Mı kanki?
Açıl susam açıl. Açıldı.
Nereye gidiyoruz Allah aşkına, nereye geldik biz?
Kayboldu.
Abi EMF 5, EMF 5 başladın mı?
Yok.
Basıyorum.
Basma.
Selamünaleyküm. Hadi bak.
Bas.
Ağla etme.
Güzel. Buradan aşağı mı iniyoruz?
Vallahi indik ya.
Neredeyiz oğlum?
Oğlum biz bence hiç buraya gelmeyecektik. Aha burada yerde mavi bir şey var. Geldi yine.
Hayat, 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 kaç,
Geldi yine.
Yok, yemek yok ki.
kaç, kaç.
Ananı sikeyim. Abi.
Kaç turluk oyun lan?
Oyun bizi trolledi mi lan? Biz galiba trollendik şu an.
Bir daha görevimiz var abi. Go to orphanage and solve the puzzle in the painting room. Tamam, painting room'un neresi olduğunu biliyoruz abi.
Biz
Investigate the orphanage kitchen with parabolic microphone. Peki, find a way to solve the bell puzzle near the old church.
Allah'ım yarabbim.
Investigate the wardrobe in Borley.
EMF 1.
Kaplumbağa var ama unutma. Nerede? Kaplumbağa.
5 EMF 5. EMF 5.
Lütfen sen kaplumbağa kaplumbağa.
Geldi. Yok değil abi, arkanda.
Aa, orospu çocuğuna bak.
Peki. Gel orphanage'e girelim. Yapalım şu görevleri. İki görev zaten burada. Çabucak koşun abi. Benim şeyim kalmadı.
21 kill alarak kendim açtım.
Benim var ama.
Oha. Lan neredesiniz? Ha.
Orphanage'in içindeyiz, alt katta. Bodrum'da. Koş.
Çabuk gel Furki, çabuk.
Geldim. Aa, ananı sikeyim. Şunun üstündeydi lan.
EMF. EMF.
Geldi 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 geldi.
Bastım. Sıkıntı yok.
Çok iyi, çok iyi.
Tamam.
Kimde kaldı? Furkan'da olması lazım.
Bir tane son bende var. Hı hı.
Furkan EMF'i aç kanki. EMF sende açık olsun. Gelince EMF'i 5 gördüğün an yapıştır.
Okey.
EMF 3-4 olduğunda önce bir sağa sola etrafına dön. Etrafta 5 gelirse bas.
Ne yapacağız burada?
Burası ne? Burası oyun evi. Şimdi mutfaktaki mutfağı parabolik şeyle dinleyeceğiz.
Abi biri geçti. Çocuk var burada ya.
Gördüm gördüm. Çık gidip bakacağım.
Gidip bakacak tanıdık mı?
Çocuk gel buraya. Ayna var burada. Birkaç katlı ayna.
Aman koyayım.
Amına koyayım.
Bu ne?
Kırıldı. Ayna kırıldı.
Aynayla işimiz yok.
Geçebiliyor muyum? Geçtim. Aynanın içinden geçebiliyorsun.
Nereye gitti?
<laughs> Geçti birisi.
Aa,
Sen niye aynanın içinden geçiyorsun? Oo, sıçtık. Açayım mı?
Sıçtık, bilmediğimiz yerlere girdik.
Yeniden Bodrum'a götürüyor bu bizi.
ne oluyor ya?
Ya Kaan ya meraktan ya bir şeyden gelir derler, bilir misin?
Kanka bu abi.
Kocaman bir adam var. Troll. Hello.
Merhaba reis.
Gel diyor.
A
Gittim. Yok oldu. Bu kadar. Şimdi sağa doğru saat kaç? 3 diyor. Burada bir başka resim var.
Peki. Bunu öldürdü.
Mistik taş ile çöz diyor.
Go to the orphan. Ha, burada şey. Burası. Painting room. Görevlerden biri burada.
Tamam, mistik şeyle çöz diyor. Merhaba.
Burada Mystic Stone.
Mistik taş bende şu an. Bakıyorum.
Puzzle'ı bulmanız lazım abi. Saat 12 diyor. Kapı açıldı.
Abi.
Dikkat edin. Odadan dışarı çıkmayın abi, gitmeyin geri.
Ne oluyor? Abi kapı da açıldı.
Bir dakika. Bu kapı açıldı. Bir dakika, orası nereye götürüyor?
Ya mistik taş bence ne mantığı biliyor musun?
Kanka.
Ultraviyole olayı.
Bak bir şeyler, o aynalar maynalar oynuyor abi. Abi bizi sikerler burada ya.
Kapı açıldı. Gel gel. Pardon.
Ya sikerim amına koyarım. Öldüm amına. Amına koyayım, kaç kaç.
Gel gel.
Tamam.
O korkutmaya çalışıyor seni. Böyle korku oyunlarına... Ay!
Ya.
EMF var mı EMF?
IMF yok kanka.
Nasıl yok?
Vallahi sıfır.
MMB var mı? Yok. Orta tuş açık mı kanki?
Bende var bir tane.
Açıl susam açıl. Açıldı.
Nereye gidiyoruz Allah aşkına, nereye geldik biz?
Kayboldu.
Abi IMF 5, IMF 5 başlayayım mı?
Yok.
Basıyorum.
Basma.
Selamünaleyküm. Hadi bak.
Bas.
Ağla etme.
Güzel. Buradan aşağı mı iniyorsun?
Vallahi inişek mi?
Neredeyiz oğlum?
Oğlum biz bence hiç buraya gelmeyecektik. Aa, burada yerde mavi bir şey var. Geldi yine, geldi yine.
Hayır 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 hayır, kaç kaç kaç.
Yok, IMF yok ki. Ananı sikeyim. Aa!
Kendime sacrifice yaptım.
Abi. Bence bekleyelim, bir şey de gelsin, öyle yapalım mı ya? Alt F4 mü?
Bitti oğlum, ikimiz nasıl çözeceğiz bunu Allah aşkına? Biz niye bu kadar açıldık ki zaten anasını satayım.
Yok abi, görev o bir önceki odadaydı. O büyük oda vardı ya, büyük resmin oldu.
Evet.
Hı hı.
Oraya geri gidin.
Furki gel. Ölüme gidiyoruz Furki.
Abi ölürsen direkt Alt F4 çekerim, söyleyeyim.
Bir ESC'ye bas ya.
EMF sende açık mı şu an Furki?
Açık açık kanka, IMF'de bir şey yok.
Yani ne yapman gerekiyor burada?
Neyi yapıyorduk burada? Bulmacayı mistik taşla çözün diyor.
Diyor ki go to the orphanage and solve the puzzle in the painting room with the Mystic Stone. Herhalde painting room burası diye düşünüyorum.
Ama bence bu painting room değildi abi. Biz buraya bir aynadan geçtik senin halt yemenden.
Hemen suç benim.
Tabi burada çünkü hiçbir şey göstermiyor. Bak mistik taş bize. Gelecek kanki bak. Hazırlıklı ol. Aynadan geri dönek.
Tamam, geri gidin o zaman geldiğimiz yoldan. Geri git.
Furki.
Birinize şey mi geldi? Korkutma geldi.
He, yok.
Furki.
Bana geldi o zaman. Benimkisi geldi abi. Basayım mı buradan? Basayım isteyince.
<laughs>
Geç abi aynadan geri koş. Koş amcam. Hı. Mutlu musun? Geri geldim. Sağ kontrol et.
Mutfak.
Aha.
Mutfak orası. Mutfak görevini yap. Mutfak görevi de şey, parabolik şeyi alın.
Allah belanı.
Mikrofon şeyini.
Aldım.
Orta tuş geldi. Kanka araştır, ben EMF açayım.
Dolaba.
Sesi buldun mu? Duyuyor musun herhangi bir şey?
Furki al orayı.
Aldım.
Tamam.
Aldım abi.
Çıkın buradan şimdi.
Şimdi biz şeyi bulacağız.
Siktirin gidin.
Boya odasını.
Resim odası, boya değil.
İyi ya. Anneni nereye ışınlandık biz oğlum?
Nereye lan?
Görmüyor musun oğlum? Adam adam asılı sağda.
Nerede abi? Yok lan, ben onu görmedim.
Bir bana mı gözüktü? EMF? EMF 1. Sadece 1.
Bu ne? Bak burada yine satanistik olaylar ya. Burası nereye ya?
EMF 1.
Ha.
EMF 2.
2,
EMF 3.
3, 4.
Arka bastım bastım bastım, sıkıntı yok orası çocuğu. Siktir.
Aman çocuğu.
Bir dakika, hanginizde var şimdi? Var mı?
Bende var.
Ama biz buraya geldik. Burada değil ya.
Ha burada değil, üst katı araştıracağız Furki.
Ha.
Resim odasını bulmanız lazım. Üst kata çıkın. Resim odası neresi Allah bilir de o ayrı bir konu.
Furki neredesin lan?
Buradayım buradayım.
Zaten benim yanımda durmak zorundasın, yoksa öleceksin.
Çıktım oyundan bu arada.
Gio.
Evet.
Ne yaptın?
Çıktım ya, Cansu yazıyor bu taraf.
Bu oyun 4 kişi giriyor aynı anda herhalde, değil mi?
Adorn, aynen. Burası saat odası. Burası
Ya burada biri ağlıyor ya.
Burası saat odası.
saat odası oğlum, burası resim odası değil ki.
Furki neredesin?
Ya yapan adam yapmış ya.
Buradayım. Buradayım kanka.
Orası orphanage. Oraya geçin. Oraya girmene gerek yok.
Şura ne? Aha bura. He.
Resim odası mı orası?
Yo. Aa. Aa. Yine aynısını yapacağız.
Aha. 1915.
1915, 1910.
Şeylere göre mi acaba?
Bir de biz bunun hangisini çalıştıracağız ki?
1800 küçükten büyüğe doğru mu acaba? Dur şunu kapatayım.
Aç hepsini.
Dur açma açma. Küçükten büyüğe kanka.
Yok, etkileşim yapmıyorum.
1870. 92. Bakayım daha düşüktü. 15. 10. Tamam şimdi çözdüm. O zaman ilk şu. İlk bu abi. Sonra şu. Ondan sonra şu mu? Ve şu. Ne oldu?
1, 2, 3,
Hayalet geldi. <laughs> Geliyor. 3,
Aldım.
4.
4 geldi.
Bastım. Ben de bastım.
İkimiz de bastık, şimdi sıçtık.
İyi, hadi gidin.
Şimdi sıçtık.
İkiniz mi bastınız?
Aynen.
Abi.
Sıçtınız.
Abi ne oluyor? Ne oldu?
Gülme çocuk, gülme çocuk.
Tamam çıkın dışarı çıkın. Hayır aşağı in. Geri git. Nereye gidiyorsun? Harun Allah seni ne yapmasın. Oradan aşağı in.
Yolu şaşırdım.
Koş.
Sıçtık oğlum, ikimizde de EMF yok.
Çıkın bu binadan abi. Tuzak kullanabiliyorsanız tuzak kullanın gördüğün anda. Harun tuzak kullanmayı bilmiyor ama.
Furki neredesin?
Buradayım. Ya bu saatten sonra EMF'in önemi var
Oradan sağ.
Sıçıngen şıtrayze, şıtrayze, şıtrayze.
mı?
Neresiydi lan?
Oradan da oradan da aşağı. Merdivenden aşağı. Sağ. Sonra sol. Sol sol. Hı. Düz sağ. Düz karşı.
Ama bir dakika. Aa, bastıktan sonra basmadan önce mi aldın sonra mı aldın lan Furki?
Neyi kanka?
Yok değil mi şu an orta tuş?
Aldıktan sonra aldıktan sonra bastı.
Haydi geçmiş olsun.
Eski kilise, cemetery.
İkincisinde yok kısacağız. Eski kiliseye gitmeniz lazım. Düz gidin, sağa dönün.
Tamam şu tarafta.
Şeyi mezarlığı
Abi 5.
Ölmezsek.
Ha o bak bu çocuğu bak.
geldi. Ha.
Yok yok.
Yok be kaplumbağa reis.
Ama sağa dönün, sağa sağ.
Şimdi geliyor ama. Şimdi geliyor. Şimdi geliyor.
Hayır. Abi aa burada.
Gelmedi.
Burada hiçbir şeyim de yok ki. Harun gitti.
Annem.
Amına koyarım ben alt F'te çıktım.
Hata tipi connection lost direkt. <laughs> Fail olduk.
Sikerim abi ya bırakın. Ne yapalım devam mı?
Can gelecek mi?
Yok kanka. Cansu yazıyor bir taraftan ya.
Bu oyun 4 kişilik. Fena değil.
Hı.
Hunt Chase güzelmiş, beğendik.
Explore the Hillfort Village diye bir görev de var galiba.
Aynen. Orada da herhalde şey yok. Canavar yok. Canavar diyorum ya hayalet.
Bak 4v1 var.
Bir kişi Dead by Daylight gibi herhalde katil oluyor.
Yes.
Hı hı.
Bir bakalım ona. Dur bakayım, ben bir ona gireceğim.
Aa şey PC'ye duyurulmuş o. God of War.
Evet.
Oo.
Ama bunda bir progression yok.
Steam'de hem de kanka.
Kaan oda kurayım bakayım gelebileceğim mi?
14 Ocak 2022'de
Tam da çıktım. Dur geliyor.
Türkçe altyazı desteğine sahip. Türkçe seslendirme seçeneği de işaretlenmiş durumda.
70 dakikadır bu oyun oynuyormuşuz abi.
Bu kadar olmadı lan 70 dakika. Oha olmuş lan. Kaan parola 12 12 12. Ben hayalet olayım, sen şey ol. Yakalayıcı ol. <laughs>
Tamam.
Ritüel sayısı 1. Ha, 2 ritüellik göreve girmişiz biz, ondan patlamışız.
Ne?
Ritüel sayısı belirliyorsun. Mesela 2 ritüelmiş biz Furkan'ın açtı. Ondan bitirince şey olmadı ya.
Aa,
Hı.
ah Furkan'a.
Varlık bekleme 75, varlık görünmezlik 30, lanetli ses bekleme 6.
Oluşturdun mu? Ben göremiyorum seni.
Araftan kurtarma hakkı 5. Bak bunu falan değiştirebiliyormuşuz. Oluşturdum.
Göremiyorum odayı.
Oluşturdum, görürsün. Leorum yazıyor.
Gördüm.
Kudubet yaratık olacağım. 12 12 12. Heh. Hadi bakayım. Kaan kovalamaca bölümüne hoş geldiniz. Among Us'ta kovaladığım için Kaan'ı alışık olacak.
Harun ses mi gidiyor? Bende mi sıkıntı var?
Yok, o şu anda hayalet moduna girdi. Böyle sessiz konuşuyor.
Evet.
Diyeceğim böyle. <laughs> Kaan'ın kulağına.
Kanka kaplumbağanın ismi Graham'mış ve 27 yaşındaymış.
Amına koyayım.
<laughs> Did you know kısmında yazıyor. Evet, görevlerimiz neler? Görev yok. Nasıl Ha, geldi.
10.
So the Mystery, Baldwin House, Orphanage Kitchen, Madame Luna Church.
Bütün Kaiser'ları Araf'a gönder. Tabi memnuniyetle. Hız, teleport, görünmezlik. Okey.
Bir dakika lan.
Yo, bulurum. Aslında. Yayını izlemezsen.
Ne izleyeceğim be?
Yayını izlemiyorum da. Siktimin şeyini bulamıyorum. Ha, buldum.
Bak kasaları bir satıyorum, bir satıyorum. Ananı avradım.
Kaç liradan kanka?
7.60.
Come on.
Şu an 73 lira oldu. Daha da var satacağım kasa. Uy 80 lira oldu.
Daha yarısı bitmedi. Daha 80 lira kafada.
Ananızı ne ya?
Ha, ne oldu lan?
Götüm niye koptu biliyor musun peki?
<laughs> Niye?
EMF kamerayı da bekliyordum, bekliyordum. EMF'yi bir çıkardım 5. Anasını çizgi kamerayı aç kamerayı aç diye böyle. Ben diyorum. Bu sırada çok rahatım ama. Ama kalbim gitti. Nereye teleportladı seni? Teleportluyor mu?
Evet, bir yere teleportluyor. Ama bu bilgi classified. <laughs> Yani en iyisi dediğim
Hello. Gel lan buraya.
hello.
Gel lan buraya.
Hello. Sen yürüdün mü hep?
Evet.
Demek ki yürüyünce kalp atışını duymuyoruz, anlaşıldı. Koşman lazım.
Peki şu anda duyuyor musun?
Bilmiyorum, çok yakında değilim demek ki duymuyorum bir şey şu an.
Neredeyse.
Oğlum ne çabuk doluyor senin bu flash'ın ya.
Oğlum her objektifi aldığında sıfırlanıyor ya.
Hmm.
Anasını satayım.
Şimdi bir dakika, sen neredeydin? Oradaydın. O zaman hemen let's go.
Anasını sattımın evinden <laughs> çıkamıyorum. Ha, çıktım.
Geldim.
Yürü git. Yürü git. <laughs> Yürü git.
<laughs>
<laughs>
Yere şey atabiliyor musun?
Destroy the toy in any altar diyor. Niye? Ya Allah aşkına bir yürü git. <laughs> Sıkıştım.
Hello. Yakalayamadım. Süresi doldu. Ya da tuzak mı kurdun?
Bir süresi dolmadı, sana tuzak kurdu. <laughs>
Kaçarım ki. Neredesin lan? Nereye kaçtın sen?
Başka bir şey yapacağım ya. Ha, bunun üzerinde beklemem gerekiyor. Aa.
Ay senin tuzağına sokacağım şimdi ha.
Wait, what? <laughs>
Oğlum kaç tane tuzak hakkın var senin?
Fuck you. Çok. <laughs> Ama yetmiyor. Take the entity's heart. O ne demek lan? Seni öldürecek miyim? Fine. Hay amına koyayım, şeyi unuttuk.
Ya bu ne anamız nasıl tuzak yapmışlar ya.
Ya oğlum ne saçma sapan oyun ya. Şimdi beni başka bir yere gönderiyor. Siktir.
<laughs> Yakalanmadı, yakalanmadı. Sonunda yakalandı.
Ya.
TG.
Ben bitirince asıl ne oluyordu onu merak ediyorum. <sighs> Kendi grave'imden kendim çıkamıyor muyum?
Galibiyet. Yeah. Oha, 18 tane tuzak mı yaptın sen? Yakalanan tuzaklar 18. İyiymiş lan bu böyle. Kanka pustum ağacın arkasına. Kalp atışını görüyor mu bunun?
Farkındayım, biliyorum ya.
Pustum, bekledim bekledim. Şeyin dolmasını bekledim. Hız var, nitro var işte.
Hmm.
Hız dolunca Kaan'a Allah Allah dedim. <laughs> Gel buraya.
<laughs>
Ama seni fena dolaştırdım orada.
Güzel, keyifli, başarılı. Beğendim.